Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Daha önce E Q B'yi ben çekimini yapmıştım. Tanıtım inceleme. Şimdi test sürüşü yaptık. Test sürüşü yapamamıştık. Bugün E Q B'nin test sürüşünü yapacağız. Evet, ileri aldık. Bu arada sileceklerimizi bir çalıştırdık arkadaşlar. Biraz toz vardı. Koltuk ayarlarımız kapıda elektrikli olarak yaptık. İç detaylardaki navigasyon ekranı ve buradaki ambiyans aydınlatmalar gerçekten şık duruyor. Malzeme kalitesi güzel. Bunu detayları diğer videoda verdiğim için şu an yine tekrar hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Kocaeli'deyiz. Şu an bu araç yedi bin yüz on dokuz kilometrede. Son sıfırlamada bin sekiz yüz kırk altı kilometre önce yapılmış. Yine koltuk ısıtmamız vesaire araçta var. İklimlendirme ayarlarımızı bakın bu şekilde ekranda görüyorsunuz. Buradan düşürüp artırabiliyorsunuz. Mesela maksimumda yedi iklimlendirme. yedide bu kadar ses var. Bayağı iyi üflüyor. Ön iklimlendirme kapalı, bir defalık. Buradan ayarı var arkadaşlar. Zamanlaması var ön iklimlendirmenin. Cam tavan var yine. Cam tavan perdesi ortaya doğru önden ve arkadan kapanıyor. Arkadaşlar bakın şu anda bu son otuz dakikalık, yedi buçuk dakikalık tüketimler var burada. Şu an bu arada ön kamerayı da açtık. Şuradan şarja bakalım. doksan dört kilometre yüzde gösteriyor şu anda. üç yüz yirmi yedi kilometre menzil veriyor. Bakın şu an şu tüketim ekranına gelelim. Klimamız yine açık. Mecbur. Hava sıcak çünkü. Kör nokta uyarı sistemimiz efektif olarak çalışıyor. Çarpışma önleme ikaz sistemimiz de burada şu an görüyorsunuz. Görüyorsunuz şu an frenlemeyi yaptı zaten kendisi. yüz yirmi. Yol sesi konusunda şeyde kapatayım bakın klimayı da. Şu an A C'yi kapattım. Yol sesi konusunda gerçekten yalıtım çok iyi. Elektrikli araç olduğu için zaten motor gürültüsü de yok.
Biraz yüklendik. yüzde bir hemen aşağı çektik. Ama Mercedes elektrikli araç konusunda gerçekten iyi. Bakın şerit takibimiz de efektif çalışıyor. O da güzel arkadaşlar. Bakın şeritten çıkacak mı? Çıkarmıyor. yüz altmış. Eller serbest bıraktık. Direksiyon tut ikazımızı verdi. Şu an maksimumumuz arkadaşlar yüz altmış üçte kesiyor bakın. yüz altmış ikide kaldık. yüz altmış üç, yüz altmış iki. Gazdan çektik şu an. Eller tut veriyor bakın şu anda. Sürat düştü, yavaşladık. Bir de şu an mesela yetmiş ikaz var şu an burada. Ee, yolda yetmiş kilometre ikaz var. O yüzden aracı düşürdü yetmişin altına. O şekilde şu an eller serbest gidiyoruz. Ama gaz verdiğimizde bunu şey, engel yok. Gaz verdiğimizde yine hızlanıyor. Şerit çizgisi düze gelince tabi onda eller serbestte şey var. Tüm araçlarda olduğu gibi düz çizgide yanılabilirsiniz. Mesela şu an tutar. Çünkü kesik çizgi. Şimdi ilk intiba olarak yol sesi konusunda gerçekten çok iyi. Yok. Rüzgar sesi yok. Süspansiyon olarak gerçekten güzel. Sınıfına göre güzel yaylanma var araçta. yüz altmış üç kilometrede kesiyor. Onu biraz daha fazlası olabilir ama bu da tabii elektrikli bir araç. Menzil açısından aracın menzilini daha da uzatacağından e, bu hızın yeterli olup olmadığına karar vermek de kullanıcıya kalmış. Kullanıcı yorumlarına kalmış. Üç kollu direksiyonun tutuşu çok güzel. Bakın görüyorsunuzdur kamerada. Verdiği tepkiler anlık ve verdiği tepkilere göre araç S U V olmasına rağmen salınımda rahatsız edici bir salınım yok. Frenlemeler güzel, hassas. Tepkiler güzel. Şimdi şurada duralım bir de. Yol müsait gibi. Arka taraf müsait olunca bir sıfır yüz yapalım E Q B ile. Durduk. Klimamızı da kapatalım. bir, iki, üç, kapa.
Evet, yüz kilometre hıza ulaştık. Güzel. Çok ani bir ivmelenme yok ama yeterli derecede bir ivmelenme var. Özellikle kalktıktan sonraki o dört beş saniyeden sonra hızlanmalar daha kifayetli, daha güzel. Bakın çok kısa bir sürede yüz altmış üç maksimum hıza geliyoruz. yüz altmış dört yaptı şu anda. yüz altmış dörtte kaldık. Ama şey çok güzel gerçekten. Aracın yaylanması segment itibariyle gerçekten başarılı. Onu çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Şuradan tekrar şeye girelim. Bakın seksen sekize düştük şu anda. Yaklaşık e, dokuz kilometre yol yaptık. Ama tabii ki aracı ataletli kullandık. Yüklendik araca. Klima açık. Bakın şu anda frenlemeyi kendisi yaptı. Düştük. Önde çünkü araç var. Çarpışma algılamayı da zaten yapıyor arkadaşlar. Şu an bakalım biraz hızlandık. Bakın yine yapıyor. Hızlanalım biraz. Yine yapıyor. Güvenli bir şekilde yavaşlatıyor arkadaşlar aracı. Arkadaşlar E Q B'de E Q B'nin dört yüz elli kilometre bir ortalama menzili var.
Bilginiz olsun.
Bunu yüzde beş yüzde on saptığını düşünün. dört yüz kilometre değil. Hadi yazın bir de klima açtınız. Kışın kalorifer açmaya ihtiyacı duydunuz. Biraz daha düşecektir ama şunu söyleyeyim. Ee, E Q B ile gerçekten verdiğiniz parayı hak edecek bir model olduğunu düşünüyorum. Hem birincisi Mercedes kalitesine biniyorsunuz. Bakın frenlemeye de bakın, frenleme de güzel. Yumuşak şekilde durduk. Hem Mercedes kalitesine biniyorsunuz, kullanıyorsunuz. Onun dışında menzil olarak tatmin edicidir. Ee, mesela E Q S'in de çok yüksek menziller var, altı yüz elli falan civarı.
Bunun için internet bağlantısına ihtiyaç
Ama tabii, e, yüklendiğiniz zaman araca hızlı giderseniz bu biraz daha düşebilir. Yalnız bu sadece Mercedes'e özgü bir olay değil. Bütün markalarda var. Kuralları ihlal etmeden.
Araçta kablosuz CarPlay de var. Onu da kullanabilirsiniz. O da güzel. Burada bakın ekranlar zaten artık alıştık elektrikli Mercedes'lerde. Sportif, klasik, yalın. Yalın ekranı ben çok seviyorum. Böyle gözüküyor. Bence güzel. Geçti, geçelim. Yalın ekran böyle sade. Genelde uzun yolda gece gözü yormasın, daha iyi dursun diye kullanabileceğiniz bir ekran. Sportif ekran da böyle çok farklı duruyor bakın. Aracın işte G kuvveti vesaire onu da bakın görüyorsunuz arkadaşlar sportifte. Hızlandığınız zaman ekran tabi değişiyor bakın renkler şimdi. Daha böyle renkler canlanıyor. Özellikle bu test sürüşünde üst devirleri aracı çıkartıyorum ki maksimum hızlara. Buradan şeyi görün. Pardon. Buradan şu bakın seksen yediye geldik. Şu an üç yüz kilometre menzil veriyor şu anda. Yani yüzde seksen yedi üç yüz verdiğine göre bu araç iktisadi kullanımda şöyle söyleyeyim. Mesela muhtemelen üç yüz elli dört yüzü çok rahat dört yüzleri iktisadi kullanırsanız görürsünüz. Şu an mesela biraz sakin diyelim. yüz kilometreye düştük. yüz dört kilometrede şu an sabitledik arkadaşlar. yüz dörtte sakin sakin şu an gidiyoruz. Klimamızı da açalım. Ondan da ödün vermeyelim. seksen altıya indik. üç yüz ikiye indik bakın şu anda. Kilo menzil olarak. Bunu gerçekten e, fonksiyonların tamamı açık da kullansanız koltuk ısıtma, işte kalorifer ısıtma anlamında. Yani şöyle söyleyeyim, benim kendi tecrübelerime göre, hissiyatıma göre üç yüz kilometre ortalamayı şehir içinde yapabileceğinizi düşünüyorum. Ortalama üç yüz. Benim daha önce Smart'la bir kazadan dolayı Mengerler'den o zaman ikame araç almıştım. Arkadaşlar sağ olsunlar, o zaman ikame araç vermişlerdi. Smart'ın menzili çok düşüktü. Smart e, Fort'u yüz on kilometre menzili vardı. Smart'la yüz on kilometre menzille ben seksen beş yapıyordum. Kış şartlarında kalorifer açık. Yani bunu da yani tecrübe ederken bundan bahsediyorum yani. Hani hmm, bunu da bilin. yüz on kilometre menzilli Smart e, E Q ile E Q dört ile seksen seksen beş yapıyordum. Öyle düşünün. Yani kışın ya da yazın fonksiyon kullanımlarında düşüş olarak öyle değerlendirin. seksen beşe indik. iki yüz doksan sekiz. Bakın sürate düştük. Biraz daha yüz beşte stabil süratte daha sakin bir şekilde şu an gidiyoruz. Güvenlik sistemleri gerçekten güzel yani. Hakikaten güzel güvenlik sistemleri. Arkadaşlar, Mercedes E Q B, Mercedes'in elektrikli S U V'larından birisi malumunuz. Onunla bugün de daha önce incelemesini yapmıştık. Bugün de test sürüşünü yaptık. Size kısa sürüş testimde, e, kendi tecrübelerimi de aktararak bilgiler vermeye çalıştım. Başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.